Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Ağustos ayında başarılı sanayicilere tebrik ziyaretleri gerçekleştirip iş dünyasını koronavirüs tedbirleri konusunda bilinçlendirme çalışmalarına ağırlık verdi. Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan, Yönetim Kurulu üyeleri Halil Kürek ve Yasemin Taş'la birlikte Türkiye'nin en büyük 500 sanayi kuruluşu listesine giren Mersin firmalarını ziyaret ederek tebrik etti. Ziyaret edilen firmalar arasında Aves Enerji, Armada Gıda, Başhan Tarım Ürünleri, Çimsa Çimento, Durum Gıda, Memişoğlu Tarım Ürünleri ve Teknopanel yer aldı. ISO 500 listesinde yer alıp Mersin'de yatırımı bulunan firmalar da unutulmadı. Başkan Kızıltan bu kapsamda İzocam, Kastamonu Entegre, Trakya Cam Sanayi, Ankutsan, Anadolu Cam Sanayi, Soda Sanayi, Yıldız Entegre, Hayat Kimya, Tezol Kağıt, Tiryaki Agro, Yayla Agro, Toros Tarım ve Mey Alkollü İçecek firma yetkilileriyle bir araya gelerek Mersin'in yurt çapındaki başarılara katkı sunduğunu görmekten duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Meslek Komite Başkanları İstişare Toplantısı, Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan moderatörlüğünde gerçekleştirildi. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hakan Sefa Çakır'la Yönetim Kurulu üyesi Halil Kürek'in de katıldığı toplantıda komite başkanları kendi sektörlerinin süreçten nasıl etkilendiğini değerlendirip önümüzdeki süreçte hangi önlemler alınması gerektiği konusundaki fikirlerini paylaştı. Mersin İli Oda Borsaları Ortak Toplantısı, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nun katılımıyla gerçekleşti. İl ve ilçe oda ve borsa başkanları, meclis başkanları, yönetim kurulu, meclis, komite ve yüksek istişare kurulu üyeleriyle kadın ve genç girişimci kurulları üyelerinin katıldığı toplantıda bir taraftan Mersin özelindeki talepler görüşülürken, diğer taraftan sektörlerin pandemi sürecini daha sağlıklı atlatabilmesi adına Ankara'da ilgili bakanlıklara iletilmesini talep ettikleri konular ele alındı. MTSO ailesi Kurban Bayramı öncesi Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan, Meclis Başkanı Hamit İzol, Yönetim Kurulu üyesi İsa Çani ile MTSO Eğitim ve Kalkınma Vakfı Başkanı Çağatay Güneş'in de katılımıyla bir araya gelerek bayramlaştı. Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan, Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Mersin Sanayi Sitesi Yönetim Kurulu Başkanı Şaban Berber ve Mersin Esnaf Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Sabit Yelkoğan'la birlikte sanayi sitesinde yapımı devam eden çalışmaları yerinde inceledi. Ardından sanayi sitesinde faaliyet gösteren firma temsilcileriyle bir araya gelen başkanlar, yapılan çalışmalar hakkında bilgi verip sanayicinin sorunlarını ve taleplerini dinledi.
Ülke genelinde artan Covid-19 vaka sayısı sonrası sağlık için hepimiz için sloganıyla Türkiye genelinde eş zamanlı gerçekleştirilen temizlik, maske ve mesafe denetimlerine Mersin Valisi Ali İhsan Su ile birlikte Yönetim Kurulu Başkanı Kızıltan da katıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Lütfi Elvan, Mersin Valisi Ali İhsan Su ve Akdeniz Belediye Başkanı Muhammed Gültak'la birlikte yapımı devam eden Millet Bahçesi inşaatını yerinde inceleyen Başkan Kızıltan, bu yatırımın kentin çehresini değiştirecek, insanların yaşam kalitesini artırabilecek bir proje olduğunu belirtip, birlik ve beraberliğin önemine dikkat çekti.
Bu komple bir şehrin koordinasyonuyla, kolektif çalışmasıyla ortaya çıkmış bir projedir. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ben Mersin'e.
Mersin Ticaret ve Sanayi Odası. Mersin'in güçlü sesi.